Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Blockman Go oynuyoruz. Blockman Go'da arkadaşlar renk kasıyorum ben. Sabahtan beri renk kasıyorum. Kollarım falan ağrıyor. Demir, demir üçten buraya altın üçe kadar geldim. Şimdi sizlerle beraber kasmak istiyorum arkadaşlar. Ee, beraber kasalım. Siz hem video, videoyu durdurup şu an like atın, ben maça giresiye kadar. Like atıp abone olursanız arkadaşlar beni çok mutlu ederseniz bu yolda daha ilerleyesim var. Böyle bırakasım yok. Yani istersem bin abone, bin videom olsun, elli abone olsun. Devam ederim ben. Sıkıntı değil benim için. Evet arkadaşlar, buradan direkt bunları alıyor. Oyun bayağı değiştiği için bay, e, çok güzel clutch'lar yapamıyorum artık. Mesela ben buna daha yeni alıştım. Böyle sağdan tıklamaya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Baba baba baba. Arkadaşlar yapamadık. Bed Breaker'ım da var. O adamlar geliyor. Hayır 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 hayır. İşte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. Basmak zorundayım. İşte bu. İşte bu. Arkadaşlar Bed Breaker işte bu anlama geliyor. Ben hep yatak kırdığım için bana öyle bir ünvan verildi. Çok iyi şu an. Ee, şu yatağı önce bir düz, doğru düzgün kapatayım. Ondan sonra gideyim. Adam elmas tük. Aga be. Şimdi söyleyeceğim inanmazsınız belki ama ben bir aralar Dragon Hunter'dım arkadaşlar. Şerefsiz.
Arkadaşlar yatağımız kırıldı ya. Neyse ben bunu hallederim. Ben yamaç paraşütçüyü almıştım burada. Ya da şunu koy. Allah! Aa, oyunun bug'ı yüzünden yıldız gitmedi arkadaşlar. Ama dört dakikada oyun mu bitti? Lan dört dakikada oyun. Dayanamadık. Normalde bir elim benim yirmi dakika falan sürüyordu. Ne oldu? Neyse arkadaşlar. Oo yay, kılıç. Oo işte bak ben bu oyun altına almadan duramıyorum yerimde. Şimdi. Arkadaşlar ben P U B G'yi bıraktım. Şurada bir bed breaker'ı çıkaralım. Çıkar bed breaker'ı çıkar. Çıkar. Var mı lan? He? Var mı? Varsa çıkarın gösterin Allah aşkına. Arkadaşlar ben bunu ee, şeyde turnuvalarda çıkart turnuvalarda çıkarttım. Herkes beni yumruklamaya başladı. üç yatak kırdım ama maalesef işte bizim yatak ilk kırıldığı için üçüncüyü kırdığımda öldük. Sende o mu var lan? O herkeste var ama. O kimde yok. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Belki de sıkılabilirsiniz bu videodan ama ben videoyu yetiştirmek için çekiyorum yani. Yoksa ben bugün de video çekmeyecektim. Hayır. Hayır. Lan ben yavaş paraşütünü koymayı unutmuşum. Mas. Gel lan gel. Sen ben değilsin. Sen ben değilsin. Ya niye attık ki şimdi onu? Hop öyle.
İşte böyle arkadaşlar. Anadan Bedbreaker bunun anlamına geliyor. Kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum. Kaçıncıya söyleyeyim. Helal olsun bizim adama. Biraz daha blok. Tamam. Arkadaşlar ben şunu ekleyeyim ya. Ay, ne kadar lazım oluyor. Normalde lazım olmayacağı tutar. Çıkartayım. Ne lazım olacağı tuttu. Kaç kaç kanka sen geri. Gel geriye. Ananın yatak gözüküyordu orada. Hayır. Aa, arkadaşlar e, yüz abone gelirse gözümü göstereceğim. Yani buldum şeyini. Göstermesini buldum diyecektim. Kaç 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 kaç. Gel lan gel gel. Gel gel gel. Gel hadi, sataşabiliyorsan sataş. Arkadaşlar yani. Zamanında oynamadık da değil bu oyunu. Çok oynadım ben hatta. Arkadaşlar varsa Dragon, Dragon Hunter iki yüz altmış iki. Ben birkaç ay önce tekrar başladım. Tekrar bıraktım. Dragon Hunter iki yüz altmış iki yaptım bakın. iki yüz altmış iki. Şaka yok. Ama şu an bana eski hesabımdan devam etmek iyi gelmiyor. Ama girip bakabilirsiniz. X Sherlock X ismi. Bakın arkadaşlar. Alt tireler de var. Ben onu bir yere yazarım. Yazabilirsem yazarım. Girip bakabilirsiniz.
Bunu içmemem lazım. Ay. Ananı. Vallahi kılıca bak. Ananı. Bunu da yapmazsın ya. Ya hayır arkadaşlarım. Canlarım. Arkadaşlarım. Canlarım. Ya clutch yaptık ama öldük ya. Ben bunu shorts diye atardım normalde. Ama öldük. Tek tuş on iki altını çıkardım. O benim için çok işime yarayacak. Hadi çıkartıyorum ben de Breaker'da o zaman. Al Bed Breaker kardeş. Al. Al var mı? Al. Aa, aman. Ananı. Oğlum bu turnuvalara giriyor ki. Bir dakika. İşler kızışacak arkadaşlar. Yellow'un yatağını kırıp seni öldüreceğim aman. Tamam mı? Ulan şu aman kaçıncıyı görüş? İkinciyi görüşüm falan. Bir turnuvada görüştük. Bir de normal elde normalde gelmez ya. Bu fake mi? Main oğlum. Mücevher kontu zaten bu da. Nereye kayboldu lan aman? Ee, öyle hatta ama sanki yirmi bir canı yoktu ama ya. yirmi üç falan vardı sanki. Neyse arkadaşlar, bu Amman'ı öldürürsem bu tarih olabilir. Çünkü geçen yarışmada beni Amman biraz şey yapmıştı. Boş verin. Ama öldürürsem tarihe geçeriz. Bak bak görüyor musun işte amına o alt taşı koymasan olmuyor sanki. Al sen be.
Oo, bizim red de kırılmış. Hemen ee, ben gideyim o zaman. Gideyim ama nereye? Boklu dereye. Olur ha. Oğlum ya. Kıçımın dibinde de çatışma oluyor gibi ses geliyor. Ama olmuyor. Burayı kukla bıraksam mıydım? Ama şu an zamanı değil. Şu an yatak kırmak için zaman. Zaman hiç vermedik aman. Ben bir daha şarkı söylemeyeyim ya. Gerek yok. Yellow'un yatağını kırdık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aman bak ben onu unuttum. Ver. Aa, kırmışlar lan bunun yataklarını. Neredesin lan aman? Gel lan buraya. Bravo bize. Kesin lan şu amanı. Bakın arkadaşlar işte ürünü çok var bu piçin. Kaç kaç. Ya bu aman aslında bir YouTuber sen. Bekle. Ben buradan bunu alayım. Bu aman buradan illa çıkacak. Bir yere de koşacak. Vurduk. Çok fena işte bu. Anana yine ölmüyor ya. Şu amanı bir öldürürsek. Aha. Ölmüyor, ölmüyor. Ölmüyor. Üç kalbi var. Ölmüyor. Ölmüyor arkadaşlar yani. Oha. Dört ejderha oldu. Ya ben bunu aldım. Hadi aldık. Niye ölmüyorsun ya sen? Tamam sen at. At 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 at.
Ya şu zümrütü alsam var ya. Ben Yellow'un yatağını kestim kestim. Aman, aman çok iyi oynuyor. E, amana yenileceğiz abi. Adam turnuvalara çıkıyor. Ben çık ben çıktığımda illa bir kaç yatak kırdığım halde ölüyorum. Bu bunu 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 yatağı kırık hala. Aa, öldürdüm Amman'ı. Yazın bunu tarihe. Amman gitti. Artık Amman yok, duruyorlar. Evet. İşte bu be. <laughs> Ay. Aman. Yavrum ne oldu sana? İkisini de ben aldım arkadaşlar. Başka kill almadım. Gördüğünüz gibi. Bed ya aa bayağı Bedbreaker olan var. Aman da şey var. Easy win var. Easy win e, zor, en zoru easy win. Easy win değil sanki ya. Easy win değil. The One falan. Easy win bayağı iyi ama. Bedbreaker'dan daha iyi, onu biliyorum. Ama Bedbreaker diyor, hiçbir yatak kırmamış. Bedbreaker'lara ne oldu ya? Allah Allah. Allah Allah. Bir Bedbreaker'lardan ben mi kırdım yatak? Neyse arkadaşlar. Ee, video buraya kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Gö Bu arada dur. Bugün salı. Yarın çekilişimiz var. Arkadaşlar yarın çekilişimiz var. Çekilişe katılmayı unutmayın. Ben hemen onunla ilgili iki üç shorts daha çekeceğim. Çekilişimize katılmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.